Bakın neredeyim? Hollanda'dayım. Dün Karaman, sonra İstanbul'daydım. Dün geldim. Biliyorsunuz Instagram'dan takip eden arkadaşlar görmüştür. Bir gün de böyle Hoogvliet'teyim. Şöyle bir gireceğim. Şöyle bir ufak bir tur atacağım. Hastaydım arkadaşlar. Bir şurup alabilirsem. Öksürek şurubu. Bu evler de bayağı bir toparlamış, bitmiş, sonuna gelmiş. Gelin şöyle beraber markete girelim. Dolaşalım, gezelim. Hollanda'da ilk günümüz arkadaşlar. Fena değil, özlemişim de. Şöyle çantamızı koyalım. Şunu şuraya şöyle atalım. Şöyle yürüyelim bakalım neler var. Hoogvliet marketimizde biz yok gene. 3 hafta yoktuk Hollanda'da. Türkiye'deydik biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım, şuradan şişeleri verelim. Depozitolu olan boş şişelerimizi. Merhaba KUHEYLAN Bey, ayağımın tozuyla markete geleyim dediniz değil mi? <laughs> Aynen öyle Merve Hanım. Yok aslında şöyle söyleyeyim. Şu şeyi bir kapatalım. Mail sesleri geliyor buradan. Biliyorsunuz biraz hastaydım. Üşütmüştük yani Karaman'dayken ciğerlerim ağrıyordu. Onun için bir şurup almaya geldim. Dışarı çıktım. Şöyle bir şurup alacağım buradan. Neyse ona birazdan bakarız. Şurada şişelerimiz var boş. Siz nasılsınız Merve Hanım? Hoş geldiniz. Bakın buraya biliyorsunuz teneke blik deniyor. Onlar atılıyor. Onların parası geri geliyor. Statiegeld depozito parası demek. Bu hanımefendi de şişelerini atıyor. Bayağı bir şişesi var bakalım. Evet. Neyse o atana kadar biz şöyle gezelim. Sağ olun, teşekkür ederim Merve Hanım. Dün sabah 6'da Karaman'dan bir dostum beni Konya Havalimanı'na götürdü. Bakın iki tane çikolatalı süt oluyor bunlar. Chocomel. İkisi 2.99 güzel.
Gezi yapıyorum. Yeni mesleğim. Güzel. Hayırlı olsun yeni mesleğiniz. Çocuklarla beraber gezmek iyidir. Çocuklarla veyahut da yaşlılarla beraber gezmek güzel bir şey. Orta yaşlılar, o ortadaki kategori biraz sıkıntılı. Onların ikisinin arasındaki. Öyle oldu yani. Konya'dan 9.30'da uçtum. İstanbul'a indim. Direkt yoktu Rotterdam'a. İstanbul selam Özlem, hoş geldin. Ne yaptım? İstanbul Sabiha Gökçen'e indim. 1 saat 15 dakika Konya'dan. Orada 2 saat bekledim. Oradan da direkt Rotterdam benim şehrime uçak vardı. İşte geldim, dinlendim, yattım, uyudum. Dediğim gibi bir günde ufak tefek yine de bir şurup alayım dedim. Bir de şöyle bir gezeyim. Ne var ne yok, yeni şeyler ne var? Ne derler? Aanbieding promosyonda neler var? Hoogvliet'i de özlemedik değil, değil mi? Hollanda'yı özlemişim arkadaşlar. Dedim ya. Türkiye'de de kendimi çok iyi hissettim. Memleketim, vatan. Aynı hisler buraya geldiğimde var arkadaşlar. Hatta biraz daha güçlü burada. Yani kusura bakmayın ama öyle çünkü tüm ömrümü burada geçirdim. Burada doğdum, büyüdüm. Ama Türkiye'ye gittiğimde de çok güzel hissediyorum. Orada da kendimi iyi hissediyorum. Buyurun gelin Özlem. Gezelim, dolaşalım. Bakın bunlar bu mısır şeyleri oluyor ya, hani Türkiye'de de var. Bunlar hoşuma gidiyor benim bak. Mesela bu cheesy diyor, yani peynirli. Bu da dolma biberli barbekü paprika. Tanesi 1.49. Bu rakamları unutmuşum arkadaşlar. Hep 100 lira, 150, 200, 500, 30, 40. Benim gözüme de tuhaf geldi şimdi. 1.99, 1. Bunlar böyle hagelslag deniyor. Bunu böyle bütün Hollandalılar çok sever. Ben de seviyorum. Küçüklükte çok yiyorduk. Hani yağı sürüyorsun ekmeğin üstüne. Sonra bunu üstüne serpiyorsun. Veyahut da fıstık ezmesi kalfeyi var ya, onu sürülüyor. Ondan sonra üstüne sonra yeniyor. Güzel oluyor. Hoogvliet'te neler var arkadaşlar? Bakalım bakın. Biralar düşmüş. 8 lira 12 tanesi. Taksiler. Bunlar düşmüş. 2 tanesi 2.99. Görüntü çok iyi değil köyden be. Evet, çünkü içerideyim ya. Herhalde ondan oluyor. O zaman kısa tutalım.
Yüksel Keskin kardeşim hoş geldin. Şimdi burası biraz iç taraf, içeride. Yani kuytu içeri doğru şöyle market. Bakın orası dışarı. Biraz oraya gitsem acaba düzelecek mi bakayım. Dışarıda yağmur yağıyor arkadaşlar. Canlı yapayım diyeceğim ama dışarıda bayağı yağmur yağıyor. 12-13 derecelerde. Şimdi nasıl? İyi mi? Bakın normal kasalar bitti artık. İnsanların yardımcı olduğu. Artık hepsi otomatik kasa burada. Olabilir. Bakın orası karşıda Merve Hanım. Tekel bayimiz. Şurası karşı. Çıkarkana girebiliriz. Görüntü kötüyse çıkayım geri giyeyim istiyorsanız. Bakın tam şişeler vereceğim, başkası geldi. Neyse onu bekleyelim şimdi. Şuradan ben bakın bu parasetamol Parol, Türkiye'nin parolu. Burada parasetamol deniyor. İçinde ne kadar var? 50 tanesi 1.26. Çocuk parasetamolları var. Bakın burada çocuk parasetamollar, çocuk parol, portakal tatlı. Burası market arkadaşlar. Markette de böyle hafif ilaçlar alınabiliyor. Reçetesiz diyeyim ben. Şuradan ben bir tane şey alacağım. Boğazım için. Droog hoest diyor. Yani droog kuru demek. Kuru öksürük. Bu da böyle balgam, time. Bu da alı hepsi için. Görüntü idare ediyor. Evet, içeriye dış kapıya ne kadar yakın olursam o kadar iyi çekiyor. Diğer tarafa gittiğim zaman kuytu olduğu için orada internetten dolayı herhalde şey oluyor. Sıkıntı oluyor ama şöyle idare edelim. İyi de olsa kötü de olsa en azından sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Sizlerde ne var ne yok, nasılsınız, iyi misiniz? Güzel kardeşlerim, güzel insanlar. Bronchostop diyor. Met Honing ballı. Ben hangisinden alsam diyorum. For alle Hust. For alle Hust. Şu da iyi gibi. Herhalde Birisine sorsam mı acaba? Bakayım bir çalışan biri var mı? <clears throat> Şundan birini alacağım. Dur bakayım, bir şişeci gitmiş, biz verelim. Şurada sıra bana geldi. Bakın. Ne yapıyoruz? Çantamızda depozito ödediğimiz şişeler var. Bakın bunlara aldığımız zaman 15 kuruş ekstra ödüyoruz. Sonra geri getirdik mi? Buraya verdiğimiz zaman veremedim. Niye olmadı? Ha, bu bakayım bir. Ha, bu recycle, bu olmuyor. Bu nasıl? Ha, bu oluyor bakın. Statiegeld yazıyor üzerinde. Bunu verdik mi o olur. Bakın 15 kuruş bana geri ver. Lipton. Bunda var mı? Burada da var. Ne yapıyoruz? Bunu veriyoruz. Ona da verdik. Yaklaşık bir dakika. Görüntü fena değil. Evet, sohbet muhabbet olsun şansıma bildirimler çok geç geldi. Evet, hastayım abi. 10 gündür yatıyorum ben de. Geçmiş olsun Özlem. Aynen. Ben de Özlem, biliyorsun konuştuğumuzda demiştim ki Karaman'a gideceğim. 3-4 gün kalıp sonra ya İzmir ya İstanbul'a geri döneceğim dedim ama son özlemişiz sizi. Bizler de çocuklar okula yeni başladıkları için sürekli hastayız. Hayat koşturmacası. Evet Merve Hanım öyle. Bakın bu arada 75 kuruşumuz oldu. Bon knopa basıyoruz. Buradan alıyoruz. Şimdi alışveriş yapacağız. Bunu kasada verdiğimiz zaman 75 kuruş düşecek. Öyle Merve Hanım. Ben de son 3-4 gün Karaman'da kalıp geri bir 8-10 günüm vardı. Gezmeyi düşünüyordum. İzmir tarafına gitmeyi düşünüyordum ama Antep'te başladı arkadaşlar. Antep'te ağzım burnum biraz böyle kapanmaya başladı. Öksürmeye başladım. Nefes borularımda balgam toplanmaya başladı. Adana'da da biraz hastaydım. Ondan sonra zaten Karaman'a geldim. Orada bir başladı. Hastalık, ağırlaştım. Hatta serum vurdurdum. Kolay oluyor Türkiye'de biliyorsunuz serum. Hatta eve geliyorlar. Evde takıyorlar. Yumurta. Öyle bir şey oldu. Onun için yani planlarım biraz aslında Güneydoğu turundan sonra benim planlarım İzmir'di ve ya tüm İzmir'di ya da İzmir İstanbul karışımı ama yapamadım çünkü gerçekten halsizdim, hastaydım. Karaman'da da memleket, bir kaldığım yer var, ailemiz var, akrabalarımız var. Artık evde kaldım dedim, hem Karaman'ı gezeyim, Karaman videoları yapayım, hem de dinlenmiş olayım dedim. Öylelikle öyle oldu. O da iyi oldu, güzel oldu arkadaşlar yani iyi oldu. Karaman da güzeldi.
Dinlenmedim tabii, iyileşemedim. Evet öyle oldu biraz. Biraz öyle oldu Özlem. Baraj falan gitti yine hava belki çarpmış olabilir. Evet, evet aynen öyle Merve Hanım. Gelirim yine gelirim, geleceğim. Adana'nın havası, sıcak havası hoşuma gitti. Yani bütün mevsimlerde sıcak olması bana Adana'yı cazip kıldı. Ya zaten Kanarya Adaları'na gidebilirim. Orası da Aralık ayında, kış aylarında şey oluyor, sıcak oluyor. Adana da soğumuyormuş. Evet, Karaman çok güzel Özlem. Karaman civarına, Ermenek tarafına falan gittim. Güzel yerlere gittik. Yani iyiydi. Karaman'da biliyorsunuz Mayıs'ta geldiğimde 5-6 tane video yapmıştım. Bayağı tutuldu arkadaşlar. Tabii herkese hitap etmiyor o videolar. Onun da farkındayım. Ama dedim bu sefer Karaman'da kalmışken de daha kapsamlı videolar yapayım. Yani talep varsa neden olmasın dedim. Tabii enterese eden arkadaşlar, hoşuna gitmeyen arkadaşlar bakmayabilir o bölümlerine, önemli değil. İstanbul bir bölüm daha kaldı. İki bölüm yaptım. Birinci bölüm zaten yolculuk. İkinci bölümü de yayınladık. Şimdi pazar günü son İstanbul bölüm, sonunda da Mardin yolculuğum var. Ondan sonra artık Güneydoğu bölümleri başlayacak. Ondan sonra herhalde 4, 5, 6 bölüm şey gelir arkadaşlar. Karaman bölümleri gelecek. Ondan sonra Hollanda'ya geçeceğiz. Yani haberiniz olsun. Ermenek, evet Ermenek. Ermenek çok iyi, çok güzel bir yer. Özlem. Ama yol olarak bayağı yorucuydu o gün. Virajlı, dağlı yol. Anca bir 2-2,5 saatte varıyorsun. 2,5 saatte geliyorsun. 5 saatin yolda geçiyor. Ama değer mi? Değer. Evet Merve Hanım, bu sefer ne olursa olsun beraber kebap yiyeceğiz. Söz. Yani Adana'ya tekrar gelirim muhakkak. Dediğim gibi kebapları, yemekleri ve hava durumu. Benim için hava durumu çok önemli arkadaşlar. Burada yani hep boğuk gördüğünüz işte daha demin bakın dışarıya şuradan çekeyim. Ya, Türkiye'de çabuk kararıyor. Burada hemen kararmıyor. Tamam ama boğuk ve yağmurlu şu anda hava. Karaman'da bile gün içinde 25-26 dereceydi. Akşamları soğuk oluyordu. Ama bakın burada şu anda 12-13 derece. Ceketimi giydim bakın. Soğuk yani. Krosanlar.
Bakın arkadaşlar, krosanlar 3 artı 1 diyor. Yani 45 kuruş tanesi, taze fırından çıkıyor. 45 kuruş. 4 tanesi ne diyor? 4 tanesine 45, 90, 135 kuruş ödüyorsunuz. Arada da böyle dalıyorum biliyorsunuz. Ben kaymalar olur bende. Tam sohbet ederken başka bir şeye geçiyorum birden. Mümkündür abi ama kesinlikle değerli güzel gezdin abi. Genel olarak kaliteli bir tatil. Evet. Evet Özlemciğim. Çok kaliteli. Sizinle de çok güzel kaliteli zaman geçirdik. Fatih'e de selam söyle. Bayağı bir sohbet ettik. Güzel yemek yedik beraber. Caddebostan'da gezdik. Yani unutamam. Yani çok sağ olun, siz de bana zaman ayırdınız. Beraber gezdik, dolaştık, oturduk. İyiydi. Kısa oldu İstanbul ama öz oldu. Şu şurubu daha halen şey demedim. Merve Hanım'la da çok görüşmek istedik. Gayret de ettik. İki taraftan da gayret oldu. Ama nasip değilmiş. Ne ben ne Merve Hanım hiçbir şekilde takmıyoruz. Muhakkak görüşeceğiz. Ya Adana'da ya Hollanda'da. Olacak öyle, hayat her zaman istediğimiz gibi şekilde bürünmüyor. Neyse yolumuzda onu alıyoruz. Onunla hayatımızı yönlendiriyoruz veyahut da nedir yaşıyoruz. Şimdi ben hangisini alacağımı şaşırdım. Neyse. Ben bakayım bir 17 dakika olmuş arkadaşlar. Yanımda kültür şoku. Yok estağfurullah, olur mu? Kültür şoku. Öyle çok kültürlü bir insan değilim. Sadece bilgiyi seviyorum. Meraklı bir insanım. Meraklı olduğum için bilgi ediniyorum. Ve en güzeli de şu, ben bilgiyi paylaşmasını seviyorum. Yoksa bilgiyi edinmek bir anlamı yok. Paylaştın mı güzel oluyor. Ha. Herkes istiyor mu benim bunu paylaşmamı? O soru işareti. Bazı insanlar bazen sıkılabiliyor. Çok konuştun diyor. Çenen yine düştü diyor desinler. Olsun. Şimdi ben ne yaptım? Bakın şeyle şu tarafa gidelim. Görüntü nasıl bilmiyorum da. Genelde burada yürüyorum. Bakın dış kapının orada size görüntü güzel olsun diye. Siz de buyurun gelin. Özlem, Merve Hanım, gelebilen bütün arkadaşlarım geldikleri zaman güzel otururuz. Bir şeyler içeriz, yeriz. Hollanda peynirleri. Bu peynirleri de özlemişim arkadaşlar.
Özlem mogulara bakalım burada var mı? Dur yürüyelim. Böyle salatalar var. Bakın hazır salatalar. Peynirler de düşmüş güzel. Ne diyor? Böyle büyük bir peynir şeyi 6.99 diyor. Senin mogu mogulara bakalım dur. Aha buldum. Mu? Değil mi? Bunlar mıydı? Yok bunlar da farklı. Bunlar farklı. Acaba şu çiçekler mi? Hallo, mag ik wat vragen?
Ja.
Weet u misschien waar die Mogu Mogu drankjes zijn?
Wie?
Mogu Mogu drankjes.
Zeg maar helemaal niks. Wat bedoel je deze niet?
Ja, nee, daar zitten allemaal van die aloe vera stukjes in. Maar dan de merk is Mogu Mogu.
Ja, dat hier niet? Mogi Mogi.
Mogu Mogu. Het zijn kleine flesjes zo.
Dan verkopen wij sapjes.
Die verkopen jullie niet volgens mij, hè?
Mogi Mogi.
Ja. Gewoon exotische drank, zeg maar.
Wat staat hier?
Oké. Bak arkadaşa sordum senin için. Hemen bulduracağım onu. Yes, dankjewel.
Die.
Bedankt.
Alsjeblieft.
Bedankt hoor. Fijne dag. Werk ze, hoi. Bakın arkadaşlar hemen yardımcı oldu. Şu menajer hatta. Buranın menajeri. O hemen geldi. Çok özlediğiniz hayatı olduğu gibi kaybetmek. Bazen elbet bir gün buluşuruz. Muhakkak Merve Hanım, muhakkak. Muhakkak buluşacağız, görüşeceğiz. Evet. Mogu mogu, mogu mogu, mogu mogu, mogu mogu. 1.49, 1.39, 1.29, 1.32 görüyorsunuz. Bulduk sizi. Özlem Hanım için. Yazılar biraz geç geliyor herhalde. Ama öyle. Arkadaşlar 21 dakika oldu. Çok sağ olun, canlıya katıldınız. Muhabbet ettik. Yavaş yavaş en sevdiğim blueberry. Evet doğru.
Çıkacağım arkadaşlar, çıkıyorum. Bir iki ufak tefek alacaklarım var. Onları da alayım. Eve doğru gideceğim. Bir gün de dinlenirim biraz. Hava da kötü zaten. Hastayım da hafif. Çok sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz. Belki bundan sonra hemen geri açıp şurayı gösterebilir miyim diyorum ama neyse, onu da bir başka zaman yapalım. Kendinize iyi bakın. İnşallah umarım vloglarda görüşmek üzere. Veyahut da canlı açarım. Canlıda görüşmek üzere. Veyahut da karşı karşıya bir gün yine tekrar canlı canlı oturup beraberce zaman geçirmek dileğiyle. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.